U S C I S çok önemli bir değişiklik açıkladı. Artık birçok kategori için çalışma izni yani E A D kartlarının maksimum geçerlilik süresi beş yıldan on sekiz aya düşürüldü. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Halihazırdaki çalışma izinleri iptal olmadı ya da süreleri düşürülmedi. Peki bu ne anlama geliyor? Bu değişiklik beş Aralık iki bin yirmi beşten sonra yapılan veya o tarihte hala bekleyen E A D başvuruları için geçerli. Hali hazırda elinizde bulunan beş yıllık E A D kartı iptal edilmiyor. Kartınız üzerinde yazan son geçerlilik tarihine kadar tamamen geçerli. Ancak bundan sonra yapılacak tüm ilk ve yenileme E A D başvurularında U S C I S en fazla on sekiz aylık kart verecek. U S C I S'e göre bu değişikliğin amacı çalışma izni sahiplerini daha sık güvenlik taramasından geçirmek. Peki kimler etkilenecek? İltica başvurusu devam eden kişiler, iltica onayı almış kişiler, mülteciler, withholding of removal sahipleri, green card başvurusu bekleyenler, Cancellation of Removal ve NACARA başvurusu olanlar, bu kategorilerdeki herkes artık daha kısa süreli E A D alacak ve daha sık yenileme yapmak zorunda kalacak. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz ve yeni gelişmeler geldikçe sizinle paylaşmaya devam edeceğim.